Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber real'e gidiyoruz. Sana İbrahim. Neyse devam edelim. Ne koştum be. Koştuğuma beton yetmez. Ee, arkadaşlar tamamen yürümeyeceğim yolun. Ee, babam beni motorla alacak. Ee, bekleyeceğiz bakalım. Arkadaşlar biraz yürüdüm. Bayağı yürüdüm aslında. Biraz yürüdüm. Babamın gelmesini bekleyeceğim. Bilmiyorum yani. Bekleyeceğim. Umarım annemden azar işitmem. Azar işitirsem de böyle evin neyse. Ee, arkadaşlar dünkü olayı anlatacağım. Bizim bir tane kız kardeşimiz var ya, tam bir haset. Tam bir haset olduğu için bizi de sinemaya göndermedi. Dün çekecektim bunu. Arkadaşlar biraz yürüdüm. Bayağı yürüdüm aslında. Biraz yürüdüm. Babamın gelmesini bekleyeceğim. Bilmiyorum yani. Bekleyeceğim. Umarım annemden azar işitmem. Azar işitirsem de böyle evin neyse. Ee, arkadaşlar dünkü olayı anlatacağım. Evet arkadaşlar film alanına geldik, gireceğiz birazdan. Artı on altı yaş diyor. Yapacak bir şey yok, gireceğiz. Arkadaşlar kesin canavar falan gelecekmiş gibi hissediyorum bak. Şöyle bomboş. Bu bak bu sığır da her türlü nasıl çekiyor neyse. Bu tuvalete gitmek istedik, geri zekalı. O zaman şu suyu tut bak, çekim yapamıyorum. Ben çekim yapamıyorum, geri zekalı. Evet arkadaşlar, ee, Sbarro'ya yemeğe geldik. Yemek yiyeceğiz. Film biletimizi aldık. Orospu çocukları bize vermediler F N F'e. on altı yaş dediler. Şey kontrolü var dediler. Hadi biz tam girecektik, tamam alalım iki bilet ee, dedik. Ondan sonra dedi ki ama bakın söyleyeyim, on altı yaşındaysanız falan hiç paranız yanmasın dedi. Ee, almayın dedi. Bir şey kontrolü varmış, kimlik. Orospu çocuklara da bak, bir de kimlik kontrolü var.
Yalıyor.
Ağzıma alamadım çok. Arkadaşlar Media Market'e geldik. Şunu bak bir devirmemiz. Şunu bir devirmemiz var ya.
Reklam yapma.
İyi. Burada bir şey devirmemiz var ya böbreğimize kadar. Ya elleme. Baslarını falan elleme çocuğum, bozarsın, yürü. Çok fazla kırılacak eşya var. MacBook'ları. MacBook. Hayır. Hayır, tablet benim. Ya senin gelme.
Bu bunundur değil mi?
Öter mi? Öter mi?
Yok açmaz ya.
Ötmez lan. Tamam arkadaşlar, ben de bir tane birkaç bilgisayar bulup geliyorum. Bir şey söyleyeceğim, her Türk gencinin hayali Excalibur. Uf, kasalara falan bak, on altı milyar. yirmi milyar.
Of ses. Oğlum çok iyi lan. Bilgisayar buldum da bilgisayarlarda sadece açalım. Ne MacBook lan? Ben kendimi artmalıyım. Yok hayır. Silme tuşu. R. Benim klavye değişik ya arkadaşlar. Onun için ben okuma yazmayı unuttum. R I C R Enter. Yaz zaten. İnterneti çok yavaş buranın ya. Ben çıkıyorum. Arkadaşlar filme gideceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, film izleyip çıktık. Ee, artık bir videonun daha sonuna geldik. Katılmayı, yorum unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.